Hey Dimitri!
Ne oldu?
Bırak o Türk çocuğunu. Dayan öldürsün. Hiç kimseyi öldürmemiştir. Alışsın.
Öyle mi? İyi, alışsın.
Deyan! Ne o, korkar mısın?
Neçin korkayım ki?
Dimitri! Ölümün elimden olacak.
Deyan, bitir işini.
Hadi gidelim.
Gideyiz.
Pavel, sen de Deyan'la kal.
Tamam.
İşiniz bitince bize yetişirsiniz.
Baba, baba vallahi billahi tete bile olan baba hiçbir şey olmadı, öyle bir şey olmadı. Vallahi. Ama o Hristiyan, biz elhamdülillah Müslüman değil miyiz?
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür ise. Niçin buluştun o Hristiyan çocukla?
Evet, niçin buluştun?
Şey için.
Ne için?
Şey için. Ama siz böyle bilerseniz kafama ben hepten şaşır benim aklım.
Ya, evet, şaşırtma kızın aklını. Şaşırtma derim.
Ben mi şaşırtırım aklını? Bu kız aklını zaten şaşırttırmış. Görmüyor musun Ramiz Efendi gözümüzün önünde neler oluyor, sen değilsin. Hala bu kız haklı, o haklıysa sen delisin.
Ya şaşırtma derim. Çünkü doğru söylesin derim. Onun... Sen bana niçin deli değilsin?
Deli olduğun için.
Değilim.
Delisin.
Değilim.
Delisin deyim teoka.
Deli.
Mesele kapanmışsa ben gideyim.
Geç yerine.
Geçeyim yerime.
Ben sana 100.000 kere deyim. Niçin veriyorsun hala Hatice'yi o fukara teyze
Verdim gitti be. Uzatma.
Uzatırım, uzattım. Babam beni Hasan'a verdi ana. Otur yerine.
Hadi ne beklersiniz be? Yapın işinizi. Ne beklersiniz ulan? Hadi. Vursana. Ne o? Korkuyor musun? Vur hadi. Söyle Hacılar Köyü nerede? Söyle dedim. Söyle.
Cehennemde görüşürüz sütçünün yegeni.
Veremezsin.
Verdim derim ben, verdim. Ya bıktı millet artık, verdim.
Verdi ona. Otur yerine değil. Allah'ım sen beni bağışla yarabbim, ikisini birden bokacağım şimdi.
Ben kızı verdim, sen beni sonra boğarsın.
Benimle işiniz bittiyse ben gideyim.
Bitmedi.
Bitmemiş.
Bitmemiş ise söyle bakayım. Niçin sarıldın o Hristiyan çocuğa?
Ha, o mi? Ben de dedim annem niçin kızmış ki bana. Şeyden sarıldım ben. Vahide ablama geçmiş olsun dedi. Ona benim yerime sarıl dedi. Onun için sarıldım. Yoksa ben ne arayayım ki Hristiyan çocuğa sarılam?
Niçin sarılsın Hristiyan çocuğa?
Veremezsin Hatice'yi Hasan'a.
Ya saçma konuşuyorsun. Niçin sokarsın Hatice'yi arada bir araya?
Baba, baba, Dilaver kaymakam geldi.
Kızın kaymakam hayırdır?
Konuşmamız lazım Ramiz amca.
Ne var çocuğum, ne oldu?
Yok bir şey Fatma yenge. Namık nerede Ramiz amca?
Namık nerede Fatma?
Ne bileyim ben, Namık nerede? Git Namık'ı çağır haydi.
Tamam ana.
Konuşmamız lazım Ramiz amca.
Ey. Haydi. Haydi, haydi, haydi.
Cabbar Efendi bir saat önce bana geldi Ramiz amca. İhbarda bulunmak istediğini söyledi. Namık'ın Tıbbeli Mustafa olduğundan emin olduğunu söyledi.
Yandık kaymakamım. Yandık yine yandık. Üsküp çırası gibi yandık. Ben kızı o kart papagana vermedim ya, onun için böyleyim bak ya. Şimdi benim Hatice var ya Hatice. Bu kart papagan Hatice istedi ya. Hatice hayır dedi ya. Ben yok dedim ya. Yüreğime ısınmadı ya. Ha? O da güldü ya Namık'ı Vahide'yi iyileştirirken. Geldi bana dedi ya Hatice'yi bana vereceksin ya da söyleyeceğim Cezmi komutana. Ya tete böyle.
Neyse tamam Ramiz amca, heyecanlanma. Ben zaten konuştum kendisiyle. Araştıracağımı söyledim. Sen şimdi sakın kimseye bir şey söyleme dedi. Özellikle de Cezmi komutana sakın bu konudan bahsetme dedi.
Sağ olasın kaymakam. Sağ olasın.
Orası öyle de nereye kadar idare edebilirim Cabbar Efendi onu bilmiyorum.
Ha, öyle mi?
Düşünürüm, düşünürüm, düşünürüm. Ha, düşündüm, düşündüm, karar verdim. Ben gidem öldürem o kart papaganı, bitsin bu iş.
Dur be Ramiz amca, dur Allah aşkına sakin ol ya, dur.
Ya.
Baba, Namık hiçbir yerde yok.
Yok mu?
Her yeri aradım ama yok.
Namık yok. Namık! Namık!